Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün hemen beş çayının yanına ya da kahvaltıya dilerseniz hemen az malzemeyle harika bir börek yapacağım. Burada yedi su bardağı unum var. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı şekerim, bir çay kaşığı kuru mayam var. Hemen burada ortasını oyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı bardak ölçüsüyle üç su bardağı suyumuzu da koyuyoruz. Birebir tutan bir ölçü gerçekten. Hiç bekletmeden hemen pratik harika bir börek yapacağız. Dilerseniz bu böreği yapın, buzdolabına kaldırın. Sabah kalktığınızda ya da dilediğiniz saatte sıcacık pişirin. İkram edin misafirlerinize, sevdiklerinize. Kesinlikle muhteşem bir börek. Oklavasız, merdanesiz, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Hemen güzel bir hamur elde ediyoruz. Çok aşırı sert bir hamurumuz olmayacak. Her zamanki gibi bir beş dakika hamurumuzu yoğurmak zorundayız. Bakın hamurumuz toparlandı. Kıvamı gerçekten çok güzel.
Hamurumuzu beş dakikadır yoğuruyorum. Hemen tezgahımıza alıyorum. Hamurumuz bu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Şöyle toparladıktan sonra hamurumuzu şöyle sekiz bezeye ayırıyorum. Hafifçe elimizi yağlıyoruz. Şöyle. Bu aşamada kesinlikle un kullanmayın. Un kullanırsanız güzel olmaz. Hafifçe elinizi yağ yapıştırın. Hepsini bu şekilde şöyle birleştiriyoruz. Bezelerimizi yaptım. İç harcını hazırlayıncaya kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Böreğimizin iç harcına geçelim hemen. Hemen burada üç dört yemek kaşığı tavamıza sıvı yağımı, zeytinyağımı döktüm. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hemen yağımız ısınırken bu şekilde bir aparatla patateslerimizi güzelce eziyoruz. Rendeleyebilirsiniz de. Bu şekilde bir aparatla ezebilirsiniz de. İyice ezmemiz gerekiyor patatesleri. Sıcakken yaparsanız bu işlemi çok rahat oluyor. Patateslerimizi ezdikten sonra yağımız ısındı. Bir yemek kaşığı biber salçamı Her zaman söylediğim gibi salça da baharat da tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Ev halkınız neyi seviyorsa. Ama normalde biber salçası patatese gerçekten çok yakışıyor. Ben çok yakıştırıyorum biber salçasını. Dediğim gibi baharat da salça da tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Biber salçası kullanmıyorsanız. Değerli takipçilerim, neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama pul biber, biber salçası gerçekten bu harca, bu böreğe çok yakışıyor. Güzelce kavuruyoruz ezdiğimiz patatesleri. Dilediğimiz baharatlardan da içerisine atıyoruz. Biber salçam benim tuzu yok. Bir çay kaşığı tuz. Tekrardan acılı bir çay kaşığı pul biber. Kimyon, karabiber atacağım. Altını kapatıyorum. Hemen tekrardan aynı tavada çeviriyoruz. Çabuk soğuması gerekiyor. Tavada o kadar çabuk soğumuyor. Balkonumuza veya buzdolabımıza kaldırıyoruz. Soğuduktan sonra hamurumuzu açma işlemine geçeceğiz. Hamurumuzu açma işlemine başladım. Bezelerimiz zaten küçük. Bu şekilde şöyle her tarafından döne döne bütün uçlarından çekiştiriyorum. Hafifçe havaya kaldırın, o şekilde çekiştirin. Masanıza yapışır, hamurunuz yırtılır. İnce olduğu için hamur bu şekilde, gördüğünüz gibi bakın. Hemen şöyle uçlarını çekiştiriyorum. Hemen toparlıyorum uçlarını ki kenarları düzgün olsun böreğimizin.
İç harcımızdan şöyle eşit bir şekilde bir tarafına koyuyoruz. Bu şekilde böreğimizi sarıyoruz. Hemen şöyle tepsimizin ortasından başlıyoruz bu şekilde. Şimdi ikinci bezemizi açalım. Şöyle elimizle biraz büyüyünceye kadar hafifçe margarinden alalım. Bu kadar açtıktan sonra şöyle uçlarından bu şekilde çekiştirelim. Hafifçe yukarıya kaldırın. Şöyle. Bezelerimiz küçük olduğu için çabuk açılıyor. Tel tel ayrılan gerçekten harika bir böreğimiz oluyor. Bir kere deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Şöyle. Hemen kenarlarımızı, yırtılması hamurumuzun ince olduğundan, bakın görüyorsunuz, incecik hamurumuz. Hemen tekrardan iç harcımızdan şöyle her yerine eşit koyuyorum.
Hemen tepsimizi alıyorum. Burada uçlarını birisini diğerinin içerisine koyuyorum ki oradan birleştiği belli olmasın. Böyle bu şekilde bakın böreğimizi görüyorsunuz. Tel tel, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olacak. Gördüğünüz gibi. Hemen kaldırıyorum. Bir tane daha açayım sizlerle. İçinin yumuşak olması, e, burada erittiğim yüz yirmi beş gram margarinim var. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Sırf margarini eritirseniz hamurunuz soğuduktan sonra sertleşir. Kesinlikle sıvı yağ koyun. Bir püf noktası orası kardeşlerim. Bir de püf noktası bir çay kaşığı kuru maya koyduğumuz için içi yumuşacık olacaktır. Bir çay kaşığı kuru maya o kadar yumuşak yapıyor ki içerisine. Bir de püf noktası orası. Bakın. Zaten bezelerimiz çok küçük. İnanın incelikten yırtılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Çekiştirin. Bakın inceldikten sonra yırtılıyor hamurumuz. Ne kadar ince olursa o kadar tel tel harika bir böreğimiz oluyor. Kesinlikle yırtılması önemli değil. Zaten içerisine katlanıyor. Uçlarını güzelce inceltin. Bakın inceliğini. İnanın baklava hamuru gibi. Ve oklavasız, merdanesiz. Zamandan tasarruf gerçekten harika. Şu şekilde. Akşamdan yapın ya da akşama misafirleriniz mi var? Gündüzden yapın. Buzdolabına veya serin bir balkona kaldırın. Üzerini kapatın. Misafirlerinizin geleceği saatte pişirin. Her an böreğiniz taze hazır. Buzluğa da kaldırabilirsiniz. Buzluğa kaldırın. Çıkardığınız zaman ama kesinlikle buzuyla beraber e, atmanız gerekiyor. Kesinlikle buzunu çözdürmeyin. Buzluktan çıkartın. Önceden ısıttığınız fırına Bu şekilde önceden ısıttığınız fırına hemen atın, üzerine sosunu sürün. Buzluğa kaldırdığınız zaman kesinlikle buzunu çözdürmeye uğraşmayın. Gerçekten az malzemeyle o kadar bereketli oluyor ki. Şu şekilde. Bakın önce elinizle böyle açın. Bunu yaptıktan sonra hafifçe kaldırın. Şöyle. Bu şekilde açmaya devam edeceğim. Böreğimiz oldu. Bakın görüyorsunuz. Bu böreğimizin güzel olacağını gösteriyor. Hemen yumurtamızı kıralım. Kabuğunu yıkadım. Bu şekilde üzerine beyazını, sarısını güzelce sürelim. Kabarcıkları patlatmadan sürelim. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Harika bir börek oluyor. Eğer buzluğa kaldırırsanız kesinlikle üzerine yumurta kırmayın. Buzluktan çıkardıktan sonra fırına sürerken üzerine yumurtasını kırın. Ya da akşamdan yaptınız sabah pişireceksiniz ya da sabahtan yaptınız akşam pişireceksiniz. Fırına sürerken üzerinin sosunu, yumurtasını koyun. Kesinlikle önceden koymayın. Sadece dikkat etmeniz gereken bu. Hemen yüz doksan derece fırına önceden ısıttığımız fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar. Böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Sesini duyuyorsunuz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Değerli takipçilerim, kesinlikle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bir defa deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Şöyle bir de ortadan keselim. Daha sıcacık.
Kesinlikle denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Tel tel, dışı çıtır, içi yumuşacık. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zil sesinizi açmayı unutmayın. Abone olursanız, beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.